Merhaba. Şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Aklınızdan iki basamaklı herhangi bir sayı tutun. Ben örnek vermek istiyorum. 45. Şimdi tuttuğunuz sayıdan sayının rakamları toplamını çıkarın. Örneğin 45'ten 45'i oluşturan 4 ve 5'in toplamı 9'u çıkarttığım zaman 45 eksi 9 36 eder. Bu sonucu şimdi sağ tarafta göstereceğim tablodan bularak karşılık gelen sembole dikkat ediniz. Hadi başlayalım. Aklınızda tutmuş olduğunuz sembol doğru mu? Dilediğiniz kadar tekrar edebiliriz. Tekrar başlayalım. İki basamaklı bir sayı tutun. Şimdi tuttuğunuz sayıdan sayının rakamları toplamını çıkarın. Ve karşılık gelen sembolü unutmayın. Şimdi sembolü bulacağım. Doğru mu? Dilediğiniz kadar tekrar deneyebiliriz. Bir daha deneyelim. Aynı şekilde farklı bir iki basamaklı sayı tutun. Sayının rakamları toplamını sayıdan çıkartın ve karşılık gelen sembolü unutmayın. Evet. Galiba doğru. Tekrar deneyelim. Aklınızdan iki basamaklı bir sayı tutun. Aynı şekilde çıkartın. Bakalım bulabilecek miyiz? Doğru. Dilediğiniz kadar tekrar edebiliriz.